Aşkım bu neydi? Ya bir şey değil mi? 23 Nisan'da belediye bu müzikli tırı kiraladı. Habire salıp salıp duruyorlar sokaklara amına koyayım. Şimdi de şey çalıyor. Mutlu günler göreceğiz, güzel güneşli günler falan diye bir şarkı var ya, o çala çala geçti önümüzden. Niye yani ben de <laughs> bilmiyorum ki abi niye geçtik ya. <laughs> Belediye o tırı, müzikli tırı kilitledi herhalde. Boş durmasın diye geçirip duruyorlar. <laughs> Çok saçma sapan. Neden yani? Abi random, anladın mı? <laughs> Parayı verdik yatmasın bu tır. Çalın lan müzik, dolaş lan işte. <laughs> Abi CHP zihniyeti çok kötü bir şey ya. Jolie bu ne? CHP zihniyeti ya. Bu mu yani?
Ne istiyorsun? Ne var? O kadar yemişsin ki önüm yüzüme baka baka geğiriyorsun. Şişko. Hala yemek istiyorsun. Ne istiyorsun? Ne var? O kadar yemişsin ki önüm yüzüme baka baka geğiriyorsun. Şişko. Hala yemek istiyorsun ya. Boşan da semerini ye. Öküz. Ayıp be. Hayvan doymuyor ya. Ben bunu doyuramıyorum arkadaşlar. Donate atın. Doymuyor. Virüs gibi. Susmuyor. Ne istiyorsun?
Bak geğiriyor şurada bu arada ha. Şaka değil bak. Şu görüyor musun? <clears throat> Yapıyor bak. Görüyor musun bak? Bunu hep yapıyor bak. Surata bak. Ciddi geğiriyor yani. Onu götümden uydurmuyorum. Bazen geliyor odaya yemek yedikten sonra. Geliyor böyle. Ne oldu babacım diyorum. Gah diye suratıma atıyor bak.
Ne istiyorsun?
Gördün mü şu hareketi?
Ne var?
Geğirdi.
O kadar yemişsin ki önüm yüzüme
Abi Carnilav ya. O mama çok iyiydi. O burada yok. Şu mamayı çok iyi hatırlıyorum. Lan be. O günlerim de güzel. Ulan benim her günüm güzeldi lan. Ben çok güzel bir hayat yaşıyorum ya. Bu günüm de güzel. O günlerim de çok güzeldi. Almanya'da çok güzeldi. Çok seviyorum lan kendimi. Nerede kaldık? Vallahi bak. Para var tabii. Ulan ayda 400 euro ile geçindiğim Almanya günlerini nasıl unuttunuz? Ama o günler de güzeldi. O günler de güzeldi. Daha geçen yayın konuştuk. Belgelerle konuştuk. Belgeler. Belgelerle konuştuk. Belgeleri vurdum masaya. Efendim Engin'in son 9. yayında sıradaki şarkı Work and Travel için Amerika'ya giden Cemo kardeşim. Evet, Cemo bu arada dönemeyecek. Çünkü is Corona time. Bu ne abi?